Merhaba. Ee, arkadaşlar yakında e, farklı bir, aslında farklı değil, İtalyan çakılarını incelemiştik. Hem detaylı inceleme hem de üzerine sohbet etmiştik. Aynı seriyi Amerikan çakıları ve Çin çakıları için de yapmak istiyorum. Çin çakıları derken yani markasız, sahte, işte ne ödüğü belirsiz Çin çakılarını değil, Çin firması olan Çin çakılarından bahsediyorum. Ama bu ürünü, yani benim elimde birçok Civivi var. Onları şimdi videoya saklayacağım ama şu Benchmade e, çakı kılıfının içinde e, Amerikan çakılarımı, İtalyan çakılarımı ve e, Civivi çakılarını ayırdım. Elimde birçok Civivi var. Çokça videolarımda da gösterdim sizlere. E, ama hiçbirini tek tek inceleme fırsatım olmamıştı. Umarım yakında Civivi çakılarına beraberce göz atabiliriz. E, Civivi'nin bu modeli diğer Civivi'lerden çok çok farklı geldi bana. Bu modelin adı Vision F G modeli. Bunun kilit mekanizması da farklı. Detayı işte Black Canvas Micarta Handle Damascus Blade, yani işte kanvas görünümlü Micarta sap varmış ve Damaskus bıçakmış. Çin'de üretiliyor. Civivi Çin firması. Ömür boyu garanti veriyor. Şöyle ilk defa bir açılış videosu da yapayım. Çünkü ben normalde bunları yani koleksiyonuma katarken kutularını vesaire atıyorum. Ama gerçekten bunu açılış videosunu hak ediyor. Aslına bakarsanız bütün Civivi çakıları aynı kutu, aynı kılıf ve aynı e, kağıtlarla vesairelerle geliyor. Ama özellikle bu çakıyı inceleyelim. Şu şekilde içi peluşlu e, bir kılıfta geliyor. Bu çakı da bütün Civivi'lerde şöyle sempatik bir e, çakı çıkartması geliyor içinden. Bıçağınızı seviyor musunuz diyor. E seviyoruz tabi. Sadece koli açsak da çok hoş bir mikrofiber bezi var. Gözlük mikrofiber bezinden biraz farklı. Bunlardan benim elimde bayağı oldu. Gözlük de silinebilir. Niye silinmesin? Çinliler biliyorsunuz böyle pazarlama e, malzemelerini çok güzel yaparlar. İçine bir e, Civivi etiketi koymuş. Üzerinde birçok yazılar var. Kullanım talimatı ve garanti bilgileri. Yani çakı kullanmayı hepimiz biliyoruzdur ama yine de göz atmakta emniyet açısından fayda var. Ve yine reklam içerecek içinde ufak bir ürün kataloğu var. Zira bizim ülkemizde bulunmasa da yurt dışında işte bıçak fuarları, Blade Show dedikleri fuarlarda e, nereden geldiğine göre, ülkesine göre ödül veriliyor. Mesela Elementum bunun en me- meşhur serisi iki bin yirmi bir yılında e, fiyat performans olarak en iyi çakı seçilmiş. Şu şekilde kılıfını tekrar göstereyim. Yani kılıfını da saklayabilirsiniz ya da taşıyabilirsiniz. Bütün Civivi'ler bu ekipmanlarla geliyor. Şimdi Vision'a gelince, Vision küçük bir çakı değil. Yani bundan E D C çakısı olarak bahsetmek önceki videolarımda söylediğimin tersi olur. Zira yine taktik görünümlü bir çakı. Kapalı halindeyken bakıyoruz yaklaşık on bir on iki santim.
Dünyanın en talihsiz tartısıyla ölçelim. Ağır da bir çakı. Hem mekanizması itibariyle hem de çelik, yani bıçağının kalınlığı itibariyle yüz on sekiz gram. Yani bıçağın sırtının ne kadar kalın olduğu bilmiyorum. Kameradan anlaşılır mı? Kumpasım yanımda yok. Zaten evde plastik kumpasım var. Onunla ölçmek de haksızlık olur ama sanırım bu dört milimliklerden oluyor. Bu arada bu gerçek Damaskus. Yani tabii ki de Çin Damaskusudur ama kalitesiz olduğunu falan söyleyemem. Damassteel ile karıştırmamak lazım. Damassteel çeliğe, lazerle vesaireyle Damaskus görüntüsü, Şam çeliği deseni verilmiş hali. Ama bu gerçek Damaskus. Açılış için yine baş parmakla ittirme yeri var. Masayı sallamadan şırrak şurrak açmayı deneyelim. Civivi çakılarında o kadar güzel ayarlanmış ki böyle maşallah kocaman çakısından tutun da en küçük çakısına kadar hepsi açılma hissiyatı çok güzel. Yani orada o tek parmakla açabilmek, tabii ki de bunların hepsi manuel çakı. Hiçbiri otomatik sustalı çakı vesaire değil. Bir yay, bir mekanizma yok. Ee, birçok çakı e, kilit mekanizmasından videolarımda bahsettim ama bununki hepten bir değişik. Buna yanılmıyorsam süper lock diyorlar. Süper kilit. Yani şuradan çekerek açılıyor kilidi. Geriye doğru çekerek açılıyor. Geriye doğru çektiğiniz zaman e, çakının bıçak kısmı ağırlığıyla düşüyor. Yani daha önce buton lock'u gördük Civivi'de. İşte farklı kilit şekillerini gördük. Klipsi var. Oldukça derin taşıma üzerine. Bakın şurada e, neredeyse sonunda bitiyor. Cebinizde derin taşıma yapabilirsiniz. Bunun alameti farikası Snacks diye biri ya da bir firma, tam bilmiyorum. İsterseniz internetten, yani ilginizi çekerse araştırabilirsiniz. Onunla beraber yapmışlar. Damaskus deseni çok hoşuma gitti. Damaskus'ta mevzu sadece desen değil, farklı çeliklerin bir arada dövülmesiyle efendime söyleyeyim yumuşak ve sert katmanlar oluşturulması vesaire vesaire. Sıkıcı ve teknik konulara girmeyeyim. Zaten yorumlarda da arkadaşlar bahsederler. Ama şu mikartanın işçiliğiyle e, bıçağın bu ilginç, herhalde yine sheep's foot oluyor bu koyun ayağı dedikleri şekil ve şu süper lock dediği kilit sistemiyle harika bir çakı. Ağır da bir çakı, ebatlı da bir çakı. Yani muhtemelen şehir hayatında yanımızda taşımayacağızdır. Hemen bıçak kısmını da ölçelim. Bazı yerlerde namlu diyorlar. Ben onu <laughs> kullanmamayı tercih ettiğimi söylemiştim. Yaklaşık, yani keskin ağzı sekiz santim. Komplesi sapından itibaren dokuz santime kadar geliyor. E, Civivi'lerin ağızları çok düzgün çıkıyor. Yani fabrikada çok güzel bileylenmiş halde çıkıyorlar açıkçası. Yani henüz bir tanesini köreltip de bileyleme şansı bulmadım ama muhtemelen ya da umarım iyi e, ağız tutarlar. Yine dediğimiz gibi daha önceki videolarımızda da şırak şurak tek elle açma operasyonunda çok keyifli olacaktır. Tabi bir yerde lazım olduğu zaman biz daha efendice tutup açacağızdır diye düşünüyorum. Ama ben de imkan <laughs> bulduğum her yerde şırak şurak ederek açmayı çok seviyorum. Bütün Civivi'lerde de bu açılış hissi çok hoş. Civivi Vision bu şekilde. Bunun bir de yeni modeli çıkmış. İnanın şu an ismini hatırlayamayacağım. Ama Amerikalı E D C'ciler, çakı bıçak incelemeleri şu anda hepsi onun üzerine konuşuyor. Bunun büyüğüymüş. Vallahi bundan daha büyüğü de ne olur bilmiyorum açıkçası. Ama yine aynı o süperlock mekanizmasına sahip. Çelikleri muhteliftir tabi. Ben burada Damaskus olanını tercih ettim. Hoşuma gidiyor Damaskuslar koyu olması itibariyle. Yani Civivi Vision e, fiyat performans olarak tabi herkesin yani bir çakıya ödeyeceği fiyat farklı olacaktır ama bu fiyata alınabilecek sanırım en iyi çakılardan biri. Zira Amerikalılar da yeni çıkan modelini öve öve bitiremediler geçtiğimiz hafta, belki de daha önce. O da ilginç bir çakı. Ee, önümüzdeki günlerde Çin çakıları, yani Civivi ve elimdeki diğer Çin markası olan Çin çakıları, bir de dünyaca ünlü çakıların Çin üretimleri üzerine, kaliteli üretimleri üzerine bir video yapacağım. Amerikan çakılarına değinmeden geçilmez. Ee, onların hepsi daha taktik çakılar. Ama Çin çakılarının içinde Civivi'yi hep çok sevdiğimi sizlere vurguluyorum. Bu videomu da izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, yaşamakta olduğunuz ve yaşayacağınız tüm zorluklarda sizlere başarılar, kolaylıklar ve sabır diliyorum. Görüşmek üzere.